Sağa mı sola mı?
Burası var.
Bak sağa bakacak. Kıbleye bakacak.
Başına bakın abi. Onu alırken
Bu mevtayı nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Maddi ve manevi haklarınız varsa helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Biz de inşallah maddi ve manevi haklarımızı biz de helal ediyoruz. Cenab-ı Allah da inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şu mu bizim araba?
Şurada şu taraf. Bu taraf, bu taraf. Oradan.